Ben Tanrı gibi gökte doğmuş Türk Bilge Kağan. Bu çağda tahtıma oturdum. Sözlerimi sonuna kadar dinle. İyi işit. Bütün küçük kardeşlerim, yeğenlerim, oğullarım, bütün soyum, milletim, sağdaki Şadapıt beyler, soldaki Tarkanlar, Buyruk beyleri, Oğuz Tatar, dokuz Oğuz beyleri, millet. Sözlerimi iyice işitin, sağlamca dinleyin. Ötüken ormanında yabancılar yok. Ötüken'den daha iyi yer de yok. İl tutulacak yer Ötüken ormanıdır. Altın, gümüş, pirinç, ipek gibi bunca şeyleri ölçüsüz veren düşman milletinin sözü tatlı, kumaşı yumuşak, yani armağanı çekicidir. Onlar bu tatlı dil ve çekici armağanlarla uzaktaki milletleri kandırarak kendilerine çekerler. Yakına çekip kondurduktan sonra da fitne bilgisini yayarlar. Uzaktaki kavimler düşmanların ne fesatçı olduklarını ancak o zaman anlar. Ey Türk milleti! Tatlı sözlere, yumuşak armağanlara kandınız ve birçoklarınızı kaybettik. Yine yanılırsan ey Türk milleti, öleceksin. Oralara gittiğiniz zaman kötü kişiler aranıza sokulur ve sizi kandırırlar. Nice bilgisiz kişiler bu yalanlara kandı. Ama Ötüken ormanında oturursan ebedi il tutarak oturacaksın. Karnın tok olacak. Ey Türk milleti, sen aç olunca tokluk nedir bilmezsin. Fakat tok olunca da açlık nedir düşünmezsin. Böyle olduğunuz için sözümüzü dinlemedin. Bu yüzden tükendin. Geri kalanlarınla daha zayıflayarak öle ite yürüyordun. Sözümde yalan, yanlış var mı? Türk beyleri, millet, işitin. Ne sözüm varsa bu ebedi taşa yazdım. Onları görerek, okuyarak bilin. Türk milleti, beyleri. Üstte mavi gök, altta yağız yer kılındı da ikisi arasında insanoğlu yaratıldı. Türkleri yönetmek için atalarım Bumin Kağan, İstemi Kağan tahta oturdu. Tahta oturunca Türk milletinin iline, töresine sahip oldu, düzene soktu. O zamanlar dört taraf hep düşmanmış. Dört tarafa ordu sevk ederek bunca milleti kendine bağlamış, başlıya baş eğdirmiş, dizliye diz çöktürmüş. Fakat daha sonra bilgisiz kağanlar tahta geçmiş. Kötü kağanlar gelmiş. Bunlar böyle doğrusuz olunca millet de doğrusuz olmuş. Bu durumdan düşman milleti yararlanmış. Hileci düşman milleti kardeşi kardeşe, milleti birbirine düşürmüş. Böyle olunca Türkler boyun eğmişler. Onlara hizmet etmişler.
Ama biz yanılıp bize karşı gelen Türk kavimleriyle de savaştık. Onları da düzene soktuk. Artık küçük kardeş büyük kardeşi, oğullar da babalarını bilir oldu. Türk beyleri, millet, işitin! Üstte mavi gök çökmese, altta yağız yer delinmese, Türk milleti senin ilini, senin töreni kim bozabilir? Ey Türk milleti, titre ve kendine dön. Silahlı insanlar nereden geldiler de seni dağıtıp götürdüler? Süngülü insanlar nereden geldiler de seni sürüp götürdüler? Ey kutlu Ötüken Ormanı milleti! Gittiniz, doğuya varanınız vardı, batıya varanınız vardı. Vardığın yerde hayrın o oldu ki kanın su gibi aktı. Kemiklerin dağ gibi yığılıp yattı. Yanılıp kötülük ettiğin için kanların öldü. Ben hali vakti yerinde bir millete kaan olmadım. İçeriden yiyeceksiz, dışarıdan giyeceksiz, güçsüz kalmış, yoksul bir millete kaan oldum. Küçük kardeşim Kültigin'le sözleştik. Babamın kazandığı millet adı, millet sanı yok olmasın diye Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Küçük kardeşim Kültigin'le iki şat ile ölesiye bitesiye savaştım. Toplanan milleti ateşe, suya düşürmedim. Milleti yüceltmek için 12 savaş yaptım. Türk milleti, Kültigin'in nasıl hücum ettiğini, nasıl savaştığını bilin. Kültigin 26 yaşındayken nice milletlere karşı savaştı. Kültigin Öksüz adındaki atına binip saldırdı. Tek başına 9 eri mızrakladı. Merkezi korudu, vermedi. Analarım, ablalarım, gelinlerim. Buncanızdan diri kalanlar. Kültigin olmasaydı hepiniz ölecektiniz. Ve sonunda Kültigin öldü. Ben yas tuttum. Kederimden görür gözüm görmez, bilir aklım bilmez oldu. Sonra düşündüm. Zamanı Tanrı yaşar. İnsanoğlu ölmek için doğmuştur. Gözden yaş gelse de hep içime akıttım. Ey Türk milleti, bu ülkeyi küçük kardeşim Kültigin'le öle ite kazandım. Ey Ötüken Ormanı milleti, kötü kişiler gelip birliğimizi bozmasın diye, silahlı gelip seni dağıtmasın diye sana burayı il tuttum. Töreyi kazandırdım. Türk milleti, beyleri, sözümü işitin. Türk milletini toplayıp il tutacağını bu taşa yazdım. Yanılırsa öleceğini yine bu taşa yazdım. Her ne sözüm varsa bu ebedi taşa yazdım. Ona bakarak bilin şimdi Türk beyleri, Türklerim, alay beyleri, alay milletim. Kazanıp il tuttuğum bu yerden, kanından, beylerinden, suyundan, toprağından ayrılmazsan iyilik göreceksin. Evinde oturacak, dertsiz olacaksın. İşitin.